Evet, şimdi bu dersimizde grid area properties'inin daha değişik kullanımları var arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Şimdi grid area, grid item'ları isimlendirirken kullanabileceğimiz bir yöntem. Yani ne demek istiyorum? Bunu en iyi örnekte anlarız. Bir önceki egzersizden kalan şunları siliyorum. Grid template column da siliyorum. Ve altı tane şöyle grid item bırakıyorum. Şimdi projemi çalıştırıyorum. Bizim görüntümüz nasıl? Bir buna bakalım. Bakın görüntümüz bu şekilde. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bunlar grid item olduğu için arkadaşlar şu an otomatik olarak doluyor. Ama grid template area'yı belirli bir şey yapacağım. Geliyorum grid container'a. Diyorum ki grid template areas. İki noktamı koydum ve tek tırnaklarımı açtım. Şimdi bunun içerisine can, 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 can tanımladım. beş tane can tanımladım. Şimdi bu can neye tekabül edecek? Benim grid area'ma tekabül edecek. Bu grid area'da grid item'a bir isim verme özelliğini tutacak. Yani ne demek istiyorum? Şimdi ben görüntümde e, bunlar default olarak dolduğu için diyebilirim ki şu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncının beş katı kadar yer tutsun. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle geldim şuraya. Grid item bir dedim. Birinci divim için. Sonra nokta dedim. Grid item bire C S S vereceğim. İçerisine girdim. Grid area'ya eğer ben can dersem, grid area'ya can dersem ne yapmış olacak bu? beş tane arkadaşlar bundan tutmuş olacak. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi grid area buradaki beşi kullandı. Yani beş, beş birimlik yer tuttu. Ve diğerleri de bunun beşte biri olduğu için şu şekilde beşe bölünmüş halde default olarak doldu. Ee, anlaşılması biraz güç gelebilir. Ee, devam edeceğiz bunlarla ilgili örneklere. Mesela bir tane daha örnek yapalım.
E, grid item birin şöyle bir yer tutmasını istiyorum arkadaşlar. Ve diğerlerinin de default olarak grid item'ların hizalanmasını istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Bu birin şu iki e, column'da olmasını istiyorum. Yani şu diğerlerinin grid item'dan iki kat kadar olmasını istiyorum. Şimdi ne yapacağım? Şunu sadece birini almam yeterli. Gördüğünüz gibi e, nokta nokta hiçbir şey yok anlamına geldiği için diğerlerine göre iki kat daha fazla olmuş oldu. E, kapladığı alan olarak. E, tabii biz e, bu kadar basit kullanmıyoruz arkadaşlar. Biraz daha e, komplike isimlendirmelerle, e, birden fazla tanımlamayla, birden fazla grid area tanımlamasıyla bu template area'yı dolduruyoruz. Genellikle bu şekilde kullanıyoruz. Benim kendi Boss Training'i de e, bu şekilde sıfırdan e, grid sistemini yazarak e, işte temasız e, yazdım. Biraz daha e, template area e, komplike şekilde oluyor arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde bunun biraz daha basic e, örneğini yapacağız.